Selam. Şimdi size bu videoyu nasıl yaptığımı anlatacağım, fotoğrafları. Çünkü şablonları yolladığımda eminim nasıl yapacağım diye soracaksınız. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Ben bunu yaptığımda çocukları bu çarşafın içine soktum. Şuradaki bir çarşaf içine şöyle doldurdum. Şuradakiler boncuk elyaf, şunlar tahta. Tahtanın üzerine eldiven geçirdim. Hatta çocuklardan atkılarını, berelerini istedim. O zaman atkı, şu eldivenleri de kendi eldivenlerini takıp öyle çekmiştim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama yok yapmayalım, biz hazır kullanalım <laughs> diyorsanız, kendimi sokamadığım için kendi kafamı koydum tabii. Şöyle şimdi 6 tane şablonu var. Ben böyle farklı farklı çektim. Öncelikle kafanızı alabileceğiniz bir fotoğraf lazım. Bu fotoğrafı şöyle kırpıyorum hemen. Sadece kafam kalacak şekilde herhangi bir fotoğraftan kırpabilirsiniz bunu. Kırptıktan sonra bu iPhone'da olan bir özellik. Sizin telefonunuzda var mıdır, farklı nasıl olur bilmiyorum. Bendeki bu şekilde şöyle basılı tuttuğumuzda biz buradan kopyala dediğimizde kafayı alıyoruz. Şimdi hikaye bölümüne geliyorsunuz. Hikayeden benim yolladığım herhangi bir şablonu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da burada yapıştır diye kafayı kardan adama göre yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde isterseniz gift bölümünden atkı ve şapkada şöyle işte şapka diyelim. Çocukları şapkalı da çekebilirsiniz. Gift bölümünden şapka da ekleyebilirsiniz. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Atkı da ekleyebilirsiniz. Ama ben çocukları atkı ve beresiyle taktım. O şekilde kullandım. Sonra buradan da indir diyoruz. Ve hazır. Güle güle kullanın.